İnsan gibi insan ha. Ama aşağı atmak zorundayım çünkü dönerse bow spam yapacak. Dönerse bow spam, kebapsa tamam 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 tamam. Tamam hadi esprim güzeldi lan deme öyle. Bak dönerse öyle, kebapsa böyle hani döner kebap, anladın mı? Döner hani dönüyor ya işte oradan. Gülün lan bir kere de gülün oğlum, ne olur lan. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Block Wars'la başladık, hem de Capture the Flag moduyla ve mükemmel bir şekilde bugün gene size Karma Mini Games'lerde yargı dağıtacağım. Güzel, hemen şuraları da kapatıyoruz. Tat tatlı kapatıyoruz. Kaldı 3 saniye. Her tarafı kapattıktan sonra şimdi oyunumuz başladı. Hız kitini aldım. Bizde arka tarafta boşluk bir yer var mı? Var. Mükemmelsiniz. Oynamayı bilen, oyunu oynayan, Block Wars Capture the Flag ruhunu bilen oyuncularla oynuyorum şu anda. Gayet güzel, memnunum. Takım arkadaşlarımdan ilk defa memnunum. Eşo bir şeyden memnun kaldığına göre ben aksi bir yaşlı gibi şey çizmek istemiyorum ya böyle. İntiba uyandırmak istemiyorum da gerçekten takım arkadaşlarımdan memnun olabilmem için yani en az benim kadar oynamaları lazım. O da mümkün değil. Egoya bak lan. Egoya bak oğlum. Egoya bak. Hadi öl artık lan bir zahmet. Şşş lan. Warrior kitleyi. Warrior kitleyi. Düştü. Şşş, Warrior. <laughs> Warrior kitleyi. Warrior kitleyi. Bizimki bayrağı almış da arka taraftan gitmeyi bilmiyor galiba. Bırak oraya. Heh, sonunda bıraktı. Duba. <laughs> Nasıl? Güzel miymiş? O çubuk kitini alıp milleti boşluğa düşürmek çok mu güzelmiş? Alın lan artık. Ne yapıyorsun? Ben sizi savunuyorum kardeş. Hadi oynayabilirsiniz istediğiniz gibi. Hadi savunuyorum ben sizi. Hey Warrior kitli, düştün mü? Destek takımında olduğum için de öyle adamları bol bol aldık. Şimdi kaçırma zamanı. Umarım yapabilirim. Önüme geçme, önüme geçme, önüme geçme. İşte onu yapmasan çok daha tatlı bir insan haline geleceksin de onu yaptın. Olmadı işte şimdi yani bak. Ayıp ettin bize karşı şu anda. Bizim köylüne ne işin ne derdin var? Mabiley. 3-0 win. Devam ediyoruz diğer oyunlarımızla. Kaldığımız yerden ikinci partla devam ediyoruz. Bugünkü Karma Mini Games'in bir diğerinden farklı olacak. Yani bir öncekinden farklı olacak. Nasıl farklı olacak? Bu seferki Karma Mini Games'lerde arcade tabanlı, eğlence tabanlı oyunlar da olacak arkadaşlar. Hadi bakalım pantolonumuzu, kılıcımızı, mılıcımızı yapıp hemen rakiplerimize doğru gidiyoruz. Kılıcımızı, pantolonumuzu, ekmeğimizi yaptık, <laughs> gidiyoruz şimdi. O mayına basmış birisi. Ne yapıyorsun kardeşim, şaka mısın? Basmayın şu mayınlara, basmayın. Basmayın mayınlara, basmayın. Dank görünmezsin şu anda kankam.
Şu anda görmezsin ha. Nereden baksan iyi görünmezsin ha. Aa! Aa! Yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp, yarım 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 yarım. Yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp. Sayın beyefendi, alt katta mısınız? Ne yürüyorsunuz? Tuzak mı kurdunuz? Ha! Ha vallahi buzlara kafa attım. Kızgın buzların üstüne düşmüş. Neredesin? Sayın at. Ha, tamamdır, buldum. Dankın içinde olmak nasıl bir şey? Dank. Dank, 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 dank. İşte bu. İki kille de Lucky Win. Kaldığımız yerden tam gaz ile devam Skywars'la. Şimdi kardeşim şöyle bir şey olacak. Dünkü Karma Mini Games'ten birazcık daha farklı olacak. Arcade Games'i tabanlı oyunları falan filan içerecek demiştim. Arcade tabanlı oyunlarda ne kadar iyi olduğumu biliyorsunuz. Neyse tamam durun. Evet deyin, tamam mı? Yeni gelen izleyiciler aa iyi değilmiş ya. İyiyim dedi, izleyiciler de buna iyiymişti falan filan diyor. Ama iyi değilmiş falan böyle. Birazcık şaşıracaklar. Olsun, şaşırsınlar. Bir şey olmaz. İyi olur, iyi olur. O diamond pantolonunun oraya doğru ufaktan bir gidiş yapmak istiyorum ben. Ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne haber? İşte bu kadar. Aldık mı diamond pantolonu? Diamond pantolonu aldık. Süper oldu. Bunu da buraya getirdik. Bunu da böyle yaptık. Süper. İki tane kilimizi aldık. Ve yan taraftaki o arkadaşı da sevip de kavuşamayanlar yapalım mı? Kavuşturduk. Bütün sevip de kavuşamayanları bugün kavuşturuyorum. Bugün zaten Egg Wars'ta da çok iyi oynadım. Onda da kavuşturdum insanları. Herkes kavuşacak bugün. Mükemmel kavuşacak insanlar. Aa, chest plate'i var, kafalığı var. Vallahi insan gibi insan ha. Ama aşağı atmak zorundayım çünkü dönerse bow spam yapacak. Dönerse bow spam, kebapsa ay. Tamam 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 tamam. Tamam hadi esprim güzeldi lan. Deme öyle. Bak dönerse öyle, kebapsa böyle, hani döner kebap. Anladın mı? Döner hani dönüyor ya. İşte oradan. Gülün lan, bir kere de gülün oğlum, ne olur lan. Hani dönüyor. Gel hadi gel, tamam. Gelmen gerekiyor. Sayın at. Hani dönüyor ya işte, dönerse oradan kebap. Diğer oyunlara geçeyim. Benim gibi mükemmel espri yapan bir YouTuber'ı bulmuşsunuz, sonra yok abi esprilerin şöyle, yok esprilerin böyle falan filan. Anca esprilerimi kötüleyin siz zaten. Ayıp ettiniz, ben birazcık çok üzüldüm. Neyse sonra konuşuruz bu konuları. <laughs> TNT'lerden kaçıyoruz ve Miner World'e devam ediyoruz. Boom. Yes. Ölmedim. Bir puanımı da aldım. Nice. Şimdi kardeşlerim biliyorsun. Aha 8 tane egg diyor, bir şeyler diyor. Ya yumurta çıkartacağız, tavuk çıkartacağız. Tavuk mu yumurtadan çıkar, at mı dinozordan çıkar, dinozor mu beygirden çıkar, yoksa hepsi danadan mı çıkar? Süt danası. Tamamdır, aldık hepsini. Çok güzel saçmalıyorum bugün, gene mükemmel oldu. Zıpla ve 5 emerald topla. Aldım lan galiba.
Aldım lan galiba. Şunları da ben alayım. Hepsini ben alayım. Aldım, hepsini aldım mı acaba? Alamadım. Bir tane almışım happy topu. Hepsini almak isterken bir tane almak gerçekten çok üzücü bir olay. Üzücü, üzücü. Şunların hepsi çok üzücü. Hepsi çok üzücü. Bunlar ikisini de almak isterdim. Maalesef alamadım. Ayıp oldu. Find the Diamond Sword. Diamond Sword'u bul diyor. Aa, Iron Sword lan, Iron Sword. Aa, şu buldum. Tamamdır. Bulduk. Doğru bulduk. Diamond Sword diyorum ya. Kafa gene UHC'ye gitti arkadaşlar. Kafa UHC kafa olunca genelde böyle Iron Sword bile gelsen Diamond Sword diyorsun. Swim the platform. Platforma yüzeceğiz. Ama biz yüzemiyoruz. Aha, vurman. Vurman oğlum bak. Gardiyan hepimize saldırıyor nasıl olsa. Vurman, gelmen, gidin. Gelmen. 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 2, 1. Ben çıkacağım. Vallahi çıktım. Ama havadayım ben, orada platformun üstündeyim. Lightning falan filan. Sakin. Birazcık sakin. Yıldırım çakmasın. Çakmasın yıldırım. Yıldırımlar. Çok güzel. Aldım vallahi bir puanımı daha. Fly to the moon. Ay'a uçacağız. Böyle uçsak yeterli bence. Nereye gidiyorsun? Uçtuk hepimiz Ay'a uçtuk zaten kardeşim. Ne gidiyorsun daha? Nereye gidiyorsun? Ben de Mars'a gideceğim. Akrabalar orada. Hadi bakalım. Jump and stay top else. Ben şunu kafada tepede kalacağım. Gelmen lütfen. İnsan at. Diamond at zırhı. Gelmeyin. Gelmeyin. Gelme. Gelme gelme. Gelme lan. Gelme. Vallahi vururum ha. Oh, gelmedi. İyi oldu, iyi oldu, iyi oldu. 6 puanımız var. Zirveye çok yakınız. Buy Diamond Axe. Axe. Bunların hepsini alalım. Bunların hepsini alalım. Köyden alışveriş için kullanacağımız için bunlar hepsi gelsin. Köyden alışveriş için şuradan taşları böyle yapalım. Bunu da aldık. Vallahi bitirdim. Hem de son saniyede yaptım. Bir puanımı da aldım. Wait for it diyor. Neymiş? Boşluğa atla. Atladım. Ve 8 puanımı aldım. 8. puanım bu benim. Mükemmel. Abi harika oldu be. Vallahi Craft Diamond Helmet. Craftlarım. Gelsin yeter ki gelsin. Hop. Tamam. Nice. İşte bu kadar. Mikro görevleri veriyor. Mikro görevleri yapıyorsunuz. Parkur and eat cake. Hop. Şuradan atlasak. Keki yesek. Keki yesek olmaz mı? Yedim lan. Vallahi yedim ha. Hileyle hurdayla gene yedik ha. Hileci eşi. Güzel oldu. Şimdi sıradaki görevimizi hemen bir görelim. Slap players, kaktüs falan filan. Beni kimse kaktüslemesin. Ayıp lan. The floor is lava. Altınız lava olacak, ondan kaçın işte kısacası. Türkçe meali bu. Ayıp lan. Müzik duyduğun zaman otur.
Aa. <laughs> 11. puanımı aldım. Boss game. Get most kills. Yani en fazla kill'i alacağız galiba. Bu Swordsman kitini aldım. Hadi başlasın. Madem öyle başlasın. Aa, sakin, sakin, sakin. Sakin oğlum. Kestiğim zaman adamın canı fulleniyor mu? Benim canım fulleniyor mu? FFA gibi olsun istemiştim de. Hayır. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Yeniden doğ, yeniden doğ, yeniden doğ. Sen nasıl bir tarzın var ya? Tarzın hiç hoş değil. Oturarak balta mı kullanılır ya? Onu da aldım. Vallahi haneye bir kill daha yazdırdık. Ay ay ay, orada ben gittim. Taklaya ben geldim orada. Aldım. Arkamdan kim vuruyor? Biri arkamdan, terbiyesizleşmeyin. Sayın at. Sayın at. Sayın at lütfen. Aa! Bir kişiye fokuslanmam gerekiyor. Gel ben buraya. Son bir vuruş kaldı senin. Sen de son bir vuruş. Ay. Ha, balta kullanıyor. Tipe bak hele. Tipe bak hele, balta kullanıyor. Balta kullanıyor. Balta balta. Balta kullanıyor. Balta balta balta. Son vuruşu gitti başkasına yaptırdı ya. Benim hakkımda o ya. O benim hakkımda abi. Son 2 saniye 1 saniye başkasına kill vermeyeceğim. Kimmiş? Aa, en fazla kill'i ben aldım. En fazla kill'i ben aldım. Ve şu anda sıralamada da ikinciyim genel sıralamada. Nice. İşte geldik zurnanın zor dediği yere. Mükemmel arcade games'ler sizi bekliyor. Ve kör olmakta. <laughs> Gerçekten. Arkadaşlar ben arcade games'lerde iyiyim. İyi iyi. Bak orada mesela su var, atladık. Bak mis gibi suya atlayabiliyorum ben. Bu oyunları düzgün oynuyorum. Ama işte çok daha psikopatlar gelince ben noob'muşum gibi gözüküyorum. O yüzden sıkıntı orada. Magabe efsane bölümler abi bunlar. Eskilerin gözü yaşlı bu arada. Arcade Games'lerde de eskilerin gözü birazcık yaşaracak. Çünkü baya baya bir şey oynayacağız. Böyle old oyunları da oynayacağım, getireceğim mümkün olduğunca arkadaşlar. Umarım keyif alıyorsunuzdur, umarım eğleniyorsunuzdur. 7-8 tane, bazen 9-10 tane farklı mini games'i gerek PvP'li gerekse de arcade tabanlı oyunları size sunmaya çalışıyorum. Eğlenceli, güzel bir şekilde. Umarım hoşunuza gidiyordur. Like atıp abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Her neyse geçiyoruz şimdi buradan suya atlama kısmına.
Ulan ben harbiden iyi oynuyormuşum bak ha. Bana haksızlık ediyormuşsunuz. Ben şu an bunu anladım. Gerçekten şu an bunu anladım. 59 saniyeyle bitirdim. 1 dakikanın altında bitirdim ve birinci bitirdim. O zaman ne yapıyoruz? Block Party'ye gidiyoruz Gravity'den sonra. Kaldığımız yerden devam ediyoruz Block Party ile. Ve şimdi benim en iyi olduğum oyun. Bakın lütfen en iyi olduğum oyun diyorum. Bana artık bir inanın ya. Beni artık bir inanın şu oyunlara bak. Daha demin nasıl 59 saniyeyle 1 dakikanın altındayken birinci oldum ama Gravity'de yani bunda da yapabileceğime inanıyorum. Hadi abicim güzel bir renk ver. Bu hangi renk lan? Şu. Şu mu bu mu? Evet bence bu. Let's go diyoruz ve devam ediyoruz abi. Diğer renkler nerede acaba? Ne zaman gelecek? Parkur yapıyor psikopat ya bunların hepsi. Hadi oğlum güzel. Renk beyaz. Şu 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 şu. Bu oğlum bak bu beyaz. Tamam insan gibi oynayın hadi. Bak bana oyunu birazcık salın tamam mı? Böyle çok iyi oynarsanız olmaz. Ver oğlum buradan. Dark blue. Normal blue. Atlayabilen var mı? Hadi aşağı atlayın da gidin. Hadi aşağı atlayın bak çok güzel oluyor aşağı atlayınca. Nerede la bu renkler? Şu mu lan? Şu değil mi? Bu olsun bak. Yanlış rengin üstünde durmak istemiyorum. Hem konuşuyorum hem de oyun sunuyorum. Hem de video sunuyorum. Ayıp bak. Hadi. Şimdi nerede adamlar? Oba. Güzel. Renkler yakın geliyor. Renkler yakın gelince de ben de mutlu oluyorum. Ve süper bir şekilde kazanma yoluna gidiyoruz. Ha, burası mor. İşte bak böyle renkler hemen dibimde olsun. Biz de kazanalım. Vallahi atladı lan. Oğlum herkes atlayabiliyor, yapabiliyor. Ben atlayamam. Kesin atlayamam ben. Son saniyede düşerim aşağıya. Ne bu? Pembe. Aa bu. Bu magentaymış da. Ben normalde rengin ismine bakmadım. Elimdeki bloğa bakıyorum ve oradaki aşağıdaki uyuşan renge bakıyorum. Magentaymış. Magenta nasıl bir renk lan? Bu. Şu. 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 Bu değil. <laughs> Eskilerin gözü yaşlı. Yeniler diyor ki acaba The Lab nasıl bir oyun? 3 tane görev veriyor Doktor Zuk Reis ve bu 3 görevi yapıyoruz. Gerçekten özlediydik ya. Abi valla karma mini games'lere arada bir böyle dahil edilebilecek oyunlar diye düşünüyorum. En azından keyifli, güzel, tatlı, ponçik bir oyun. Wreck a Mob, Electric Floor ve neyi geliyor? Splake. Hadi gel. Güzel moblar gelsin. Moblar gelsin. Birdeymiş ok. Ok 2'de ya hep. Öyle ya sürekli. Bunu da al. Bunu da al. Şunu da al. Öndekini de al. Arka taraftakini de ben vurayım. Arka taraftakileri fazla vurunca acaba iyi puan geliyor mu lan?
Şunu vuralım. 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 Onu vuramadık. Şunu vuralım. Sıralamada mıyım ben? Sıralamada mıyım ben? Sıralamada olayım lan ne olur lan. Sıralamada olayım oğlum bak. Hadi ne olur. Hadi ne olur bak. Biz de insanız oğlum bak. Biz de şu win'i almak istiyoruz. Sıralamada birinci benim lan galiba. Evet, sıralamada birinci benim. Vallahi birinci benim ha. Hadi oğlum biraz daha hızlı. Biraz daha hızlı. Mobları kaçırdım. 3-4 tane vuramadım. Vallahi vuramadık abi. Vuramadık abi. Vuramadık. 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 Birinci olmak istiyorum. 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 Hadi abi. Hadi abi ne olur. Ne olur ben birinci olayım. Ben birinci olayım. Ben birinci olayım. Ben birinci olayım. Ben birinci olayım lan ne olur. Hadi azıcık yukarıdakileri de vuralım. Şuradakileri de vuralım. Arka taraftakini vurduk. Onu da vurduk. Birinci oldum. Birinci oldum. Hadi süre bitsin artık. Yeter. Süre bitsin. Süreyi bitirin artık. Yeter. Süre bitsin. Yeter. The Lab'den yoruldum. Ok sıkmaktan yoruldum. Kör olduk mu? Olmadık. Birinciyim. Hala birinciyim. Şöyle birinci at bunu. At da bunu. Şunu da at. Şunu da at. Bunu da at. Bunu da at. Bunu da at. Şunu da at. Onu da at. Öbürünü de at. En arkadakine de at. Şuna da at. Buna da at. Hepsini at. Hadi abi birinci olayım artık. Yeter. Bitsin artık. Süre bitsin. Süre bitsin. Heh. Ben ikinci olduktan sonra süre bitti değil mi? Evet, 2 puan almışız. Hadi bakalım. Şimdi ilk baş mavi, sonra mor, sonra kırmızı oluyordu. Kırmızıların üzerinden geçince de ölüyordun galiba. Değil mi? Evet, mavi. Bir deneyelim. En son öyle hatırlıyorum ben. Umarım öyledir lan. Ay ay. Claude Mati elenmiş. Aa, iyi oldu, iyi oldu. O benim rakibimdi zaten halihazırda. Güzel oldu. Atlayabiliyoruz mu? Atlayabiliyoruz vallahi, güzel. Görevleri unutmamışız. Hayal meyal hatırlıyorum görevleri. Çünkü çok eskiden oynardık arkadaşlar yani. Bayağı uzun zaman geçti üzerinden. Buralardan böyle elektrik floor. Elektrik floor. Aha vallahi burası sıkıntı. <gasps> Uy, elendim lan. Arkamdaki de şeymiş, kırmızı cammış. Aa, biliyorum ben bunu. Altımıza, üstümüze, sağımıza, solumuza yumurta atacağız. Biliyorum biliyorum, bunu da hatırladım. Oyunları isimlerini böyle arenaya atınca, arenayı görünce hatırlıyorum arkadaşlar. Çok uzun zaman geçmiş üzerinden. Özledik, eskilerin gözü yaşlı. Yeniler ne oluyor la bu diyor. Ne yapıyor la bu diyor. Gidin arkamdan, sağımdan, solumdan çekilin bakın, yumurta atıyorum kürekten. Sizin hiç garibinize gitmiyor mu bu? Kürekten yumurta atan bir adam var ya. Hiç böyle çok doğal karşılıyorsunuz ama kürekten yumurta atınca. Atmayın. Vurmayın. İnsanım ben de. Acıyın bana. Ayıp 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 ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp oğlum bakın. Ben bu oyunları mükemmel oynadığımı söylemiştim size. <gasps> Tamam tamam tamam. Sonra sonra sonra. Direkt kafasına gözünü atsam yumurtayı. Bakın arkadaşlar. Yumurtalarımız kendi çiftliğimizden üretilmedir. Daha tavuktan yeni çıktı. Hadi. Aşağı düşseniz mi artık? Kürekten yumurta atıyorum. Hepiniz normal karşılıyorsunuz bunu. Aşağı inin sayın lütfen insan sayın beyefendi. Yok inmiyor, o da aşağı inmiyor gerçekten. Oğlum bak. Aa vallahi son üçteyim lan. İyi iyi, buradan bir puan aldım ha. Nereden baksan bir puanımızı aldık buradan. Sayın beyefendi at olarak Aha vallahi indirdim ha. Adam indirdim ha. Oğlum bak. Şş. Kürekten yumurta. 2 puan aldım. Sıralamadayım. O zaman ikinciyim. Toplam sıralamada ikinciyim ben. Yes. Neyim? Second yani ikinci, evet. Güzeliz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz ve şimdi de TNT tag yani ebelemeç oynuyoruz. Kaçıyorum. Aa, kaçmıyorum. Kaçamayalım. En iyisi kaçamayalım biz. Tipe bak. <laughs> Lan sayın ebe. Ebeyle yan yana koştum lan. Sayın ebe. Sadece beni değil diğerlerini de ebele. Sayın ebe. Sayın ebe, yan taraftakini ebeleyebilirsin. Heh, işte birbirinize düşürürüm vallahi. Birbirinize kırdırırım sizi, böyle aradan kaçarım. Bana niye vuruyorsun insan sayın at? Ebe. Şunu diğerine böyle, diğerine. Aferin vallahi gene birbirinize kırdırdım ha. Gelmeyin. Lan 19 saniye kalmış. Vallahi verdim kaçarım ha. Vallahi verdim. Oğlum ben... Aha. Za. <laughs> Ne kadar ayıp. İkimiz de TNT değiliz. Etrafına da bakıver. İkimiz de TNT değiliz. Birbirimize vuruyoruz kardeşim. Ne kadar ayıp. 3, 2, 1. Bir araya toplayacak bizi. Topladı vallahi topladı. Vallahi topladı kaç. Topladı kaç. Topladı kaç. Topladı kaç. Topladı kaç. Topladı kaç. Didit. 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 Kardeşim sen at mısın? Sen uzaktan vuruyorsun. 11, 19, 8, 7, 9. 2, 1. Ama herkes at gibi oynuyor bu oyunu. Bu kadar mükemmel kaçılmaz ki, sen maymun musun tırmanıyorsun ağaca? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. 8 tane hem PvP'li hem de arcade tabanlı eğlenceli oyunlar oynadık. Gene arcade tabanlı oyunlarda mükemmel yeteneğimizi gösterdik. Çaktırmayın lütfen. <laughs> Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.